Evet arkadaşlar, dördüncü soru. Bir ayakkabı mağazası deposunda özdeş kutular içinde 60 tane ayakkabı vardır. Mağaza müdürü kış sezonu kapandığı için mağazada olan bir botun 3 renginde özdeş kutuları koyup depoya gönderiyor. Depoya gönderilen botların 15'i siyah. Şu renklerini isterseniz not alalım. 15 siyah, 21 kahverengi, 21 kahverengi, 24'ü 24 beyaz renkte olanları depoya göndermiş arkadaşlar. Mağaza çalışanı ne yapıyor? Zeynep Hanım İnternet sitesinde botun fotoğrafını görüp bu botun 37 numara ve siyah renkte olanını almak için mağazaya gidiyor. Mağaza çalışanı Zeynep Hanım'ın isteği üzerine depoya gider. Ancak depodaki tüm kutuların özdeş ve üzerinde hiçbir etiketin olmadığını fark eder. Mağaza çalışanının depoda eline aldığı kutunun Zeynep Hanım'ın istediği ayakkabı olma olasılığı, yani bot olma olasılığını soruyor bize. Toplamda içinde 60 tane özdeş kutu var zaten bot kutusu. İstediği siyah 37 numaradan da 15 tane var. Dolayısıyla 4'te 1 oranında şans olur. Yani görevlinin istediği ayakkabıyı alma olasılığı 1/4'tür arkadaşlar.